Merhaba. Bugün yine bir hoparlör arızası göstereceğim. 5+1 hoparlörlerde şu geçiş sistemi var bazılarında. Stereo ve AC3 diye geçişler var. AC3 dediği sistem, örnek veriyorum, sizin bağladığınız sistemde 5+1'e çevirecek bir sistem yoksa, şimdiki televizyonların hepsinde var. Çünkü hepsinde stereo çıkış koydular yeni televizyonların hepsine. Veyahut da örnek veriyorum TV kutularında optik çıkışlar var. Bunlar kendi 5+1'ini dönüştürüyor zaten. Hepsinin içinde kodek var. Yani artık yeni sistemde. Bu eskiden sistemi olmayanlarda stereo. Yani sadece iki tane yani girişle ses sistemine bağlantı yapabiliyordunuz. AC3 dediği de bilgisayarlarda şey vardır. 3 tane arkasında çıkış deliği vardır. Onların 5+1 olarak vermesi için, yani sesi böyle evin içinde yayması için 3 çıkışı verebiliyorsunuz. Front, rear ve center ve woofer'a veriyor. O zaman ne oluyor? 3 çıkış olduğu zaman AC3 sistemlere bağlıyorsunuz. Yalnız bu sistemlere koydukları iki tane düğme o kadar dandik ki bozuluyor ve bozulduğu zaman da hiçbir şekilde güzelce ses alamıyorsunuz. Hatta gelin şöyle yakından göstereceğim ne kadar dandik bir sistem olduğunu. Bakın. Şu an bu açılmış hali görürsünüz. Şu iki tane düğme. Sistemini de anlayın diye söylüyorum. Bakın şurada bir sürü teller var. Bunlar da devreye bağlı. Bu bakırlar ikili ikili gittiği zaman sesi değiştiriyor. Örnek veriyorum, diğer fronta veriyor. Şuraya bastığında rear'a veriyor. Yani şu iki tanesinden alıp sesi kapatmak için şuraya getiriyor. Bunların içinde bir tane kızak sistemi var. O da burada yaya bağlı. O kızak sisteminin ucunda da minnacık, yani çok aşırı küçük, cımbızla zor tutabileceğiniz kadar yaylar var. O yaylar bunlara baskı yapıyor. Ama baskı şeklinde bunlara temasla bu sesi vermeye çalıştığı zaman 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 cızırtı oluyor veya hiç ses alamıyorsunuz. Şu hoparlörden ne yapsanız, yani bir tarafınızı da bile yırtsanız ses gelmiyor. Örnek veriyorum, ben şimdi sesi açıp göstereceğim. Kısa kısa açacağım sesi. Bakın şu an bundan ses gelmiyor. Şu an belki diğer hoparlörlerden geldiği için duyuyorsunuz ama şu an bundan ses gelmiyor. Ben hemen şöyle yapacağım. Siz şu devrelerden ikişer ikişer tornavidayı değdirerek devam edebilirsiniz. Bu şekilde hangisinde temassızlık varsa onu buluyorsunuz. Onu bulduğunuz zaman da ben şimdi bunun birini iptal edeceğim. Artık tüm hepsinde dediğim gibi dekoder olduğu için stereo kullanacağım. Yani sabit bir şekilde bana bütün hoparlörlerden sesi versin, başka hiçbir şey istemiyorum. Bakın şimdi açıyorum. Bunda şu an ses yok.
Şu an yine yok. İkili ikili giriyorum. Gene yok. Bakın geldi. Bakın çekiyorum gitti. Bastırdım geldi. Şu an çok güzel ses geliyor. Kapatıyorum. Yani ne var? Şunun içindeki yay şuradaki iki taneliğe baskı yapmıyor. Baskı yapmıyor. Bakın şimdi bu devre kartını çıkartacağım buradan. Çıkartması biraz zor. <clears throat> Şu çıkartma işlemini yapayım. Tabii ki bunu kapatmanız lazım. Bunda yüksek voltaj var. Bilginiz olsun. Sakın elektrikteyken bunun kartlarını sökmeye çalışmayın. Şimdi ben şu şekilde tekrar buradaki devre kartını çıkartacağım. Yani çıkartması gerçekten çok zor. Hemen size şu stereo olayını da anlatayım. Hazır sökmüşken, madem söktük. Bakın stereo dediğim eskiden sistemlerde bakın sadece şu ikisinden girdiği zaman stereoyu veriyorsunuz. Yani tek iki tane fişle çıkışı çözebiliyorsunuz herhangi bir optik çıkışla. Ama eski tip bilgisayar sistemlerine verildiği zaman, pardon bu arada ikili bu zaten bakın burada yazıyor. İki channel. Yani iki çıkışlı bir ses kullanmak istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. 5+1 şu var ama bunun gerçekten bizim ülkemize göre değil. Bu yabancı ülkelerde çok kullanılan bir giriş olabilir büyük bir ihtimal. Ben hiçbir alette bu şekilde bir çıkış görmedim. Maalesef kullanmam gereken bu olduğu halde bunu Türkiye'de kullanamıyoruz. Eğer bilgisayardan alıyorsanız bilgisayarın üçlünü de çıkışa çevireceksiniz. Gördüğünüz gibi burada zaten yazıyor. Sub diyor. Yani sub ve center, woofer ve center, rear, yani bu da front. Yani bunlar ayrı ayrı ses veriyor ki o sinema ses ortamını burada yakalayabilirsiniz diye. Ama artık bunların hepsi dediğim gibi televizyonlarda veyahut da TV box'larda zaten Dolby dijital çıkışı vesaire olduğu için bunları ikili veya optik çıkışla veriyor. O yüzden artık bunlara gerek yok. Bizim zaten hoparlörümüzdeki sıkıntı neydi? Hemen şimdi onu da kartı çıkartayım, göstereceğim. Yalnız bunu sökmek cidden inanın çok zor. Şunları çıkartırken sakın plastikleri kırmayın. Yani şöyle mümkünse ilk önce bir tornavida yardımıyla çıkartın. Sonra elinizle çekin.
Bunları çıkartırken de devrelere veya karta zarar vermeyin. Karta zarar verirseniz 5 artı birinizden de olursunuz. Hafif tornavidayı çıkarttıktan sonra çekebilirsiniz. Şu an mesela şurada plastik de geliyor ben çektiğim zaman. Yani dibi de geliyor malzemenin. Ama o sorun değil. Bu zaten kendi koruma kabı. Bakın çıkardım. Siz de bunu canlı canlı ne kadar dandik bir sistem olduğunu göstermek istiyorum. Bakın. Bakın. Şöyle basıyorsunuz. Şu anda mesela açıcıya geçti. Şöyle bastığınız zaman da stereo'ya geçti. Yani ben buradaki düğmeye bastığım zaman şunun içinde bir kızak sistemi var. Şu ikisini birbirine, bu ikisini birbirine, bu ikisini birbirine, bu ikisini birbirine değdiriyor. Şunun içinde bakın, hatta şurasını kırdım zaten ben. Şuradan görebilirsiniz. Bakın kızak sistemi nasıl hareket ediyor. Bakın. Gördünüz mü? Ne kadar daha dandik ve adi bir sistem. Bu da temassızlık az yaptığı zaman ne oluyor? Ses vermiyor. Şimdi ben bunları ne yapıyorum? Lehimle değmesi gerekenleri birbirine lehimliyorum. Şunları değdirdim. Sadece center'ımdan ses gelmiyordu. Center'da buradan saydım. 2, 4, 6. Şu ikisini birbirine bağladığım zaman benim sorunum çözülmüş olacak. Hemen lehim makinemi açıyorum. Bu arada kaç derecede yaptığımı da göstereyim. 350 dereceye ayarlamışım ben. Bu derecede gayet güzel lehimlendi. Şimdi ısınmasını bekleyeyim. Isındıktan sonra. Evet, şimdi kartı göstereyim şöyle. Bakın benim yaptığım lehimlerin hepsi güzel. Bir tek şu biraz az değmiş gibi gözüküyor ama sıkıntı yok ya. Şimdi ne yapacağım? Bakın bak şimdi bu kızak kaydığında bu ikisini birbirine, bunları birbirine değdiriyordu. Bu zaten şu mekanizmayı ayakta tutan direk olarak kullanıyorlar şu ikisini. Yani boşa çıkıyor. Yani ben buradaki yaya bastığım zaman bunun içindeki yayların şu boştaki ayakları ortalaması gerekiyor. Ama zamanla şuradaki yay mesafesi kısaldığı için bunlar bozuluyor. Bunlar bozuluyor. Bunlar bozulduğu için biz ne yapacağız? Şimdi ben sayıyorum buradan 2, 4, 6. Şu ikisi center ve woofer'ı birbirine bağladığı için ne yapacağım? Bu ikisini lehimleyeceğim. İlk önce bir zımpara yapayım şöyle. Daha güzel tutsun lehim.
Şöyle zımparamızı yapalım. Evet. Şimdi alalım bunu. Şimdi sayalım. 2, 4, 6. Benim ellerim biraz titrek, o yüzden kusura bakmayın. 2, 4, 6. Şuraya ikisini birbirine bağlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu ikisini birbirine bağladım. Artık 2, 4, 6 tam doğru. Center'ımdan güzelce ses alabilirim. Lehimi damlatmadan önce biraz ısıtıyorum ki bakıra yapışsın diye. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzelce tuttu. Lehimler bu kadar basit. Şuradaki lehimi biraz daha sağlamlamak istiyorum. Tamam. Ve gördüğünüz gibi şu anda ucunu da temizleyelim. Evet. Evet, bir lehimle bu işi halletmiş olduk. Bakın, gördünüz mü? Artık bu düğmelerin yapması gereken işi şöyle bastığım zaman yapması gereken işi birinin yapmasına gerek kalmadı. Çünkü artık hepsi birbirine bağlandı. Şimdi ben burada woofer'ımın içine bunu tekrar takacağım. Bu kartı takarken biraz uğraştırıyor şu lambaları falan yerine denk getirmek. Dediğim gibi sokarken şuradaki kapasitörlerin vesaire hiçbir şeye zarar vermeyin. Düzgünce çıkartırsanız zaten herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şimdi bunu yerine bağlayacağım. Bunu yerine bağladıktan sonra artık hoparlörümün hepsinden sesi güzel bir şekilde alacağım. Herhangi bir şekilde ses vermeyen hoparlörüm olmayacak. Yaptıktan sonra, bunu da bağladıktan sonra tekrar size göstereceğim. Size var ya, yemin ediyorum en zor şey şu kartı sökmek. Yani şu kabloların boyunu kısa kısa bıraktıkları için Kablodan kar etmek için mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım. Hatta şuradaki vidayı normalde benim <clears throat> eğri vida bağlayıcım var. Onunla bağlamam gerekiyor ama yani şu kartı söktünüz mü iş bitiyor zaten. Size o kadar söyleyeyim. Artık basmaya gerek kalmayacak zaten. Bakın takıyorum şimdi yerine. En zor şey şunun içindeki kartı sökmek. Bunu da söktükten sonra yerine bağlıyorum artık. <clears throat> Bunlar kendi orijinal vidası değil çünkü eski vidaları yalama olmuştu. Ben de o yüzden 18'lik vida takmak zorunda kaldım. Şimdi iki vida daha olması lazım. Evet. Bakın işte size dediğim gibi dandik yapılan şu düğmeler çoğu hoparlörde var. 2+1'lerde de var. Şu düğmeler çok çok bozuluyor ya. Yemin ediyorum sırf sanki piyasada şu hoparlörlerin yenisini almanız için sanki bu tarz bir şey geliştirmişler gibi şüphelenmedim de değil yani hani. Resmen şüpheleniyorum yani şunları piyasa yapmak için yani bozulsun da yenisini alsın der gibi takmışlar. Şimdi arka bağlantılarını da bağlayacağım. Bağladıktan sonra tek tek kontrol edeceğim. Bakalım hepsinden ses geliyor mu? Gördüğünüz gibi bağladık. Yani artık AC3 kullanmayacağız. Çünkü kodek var zaten bütün makinalarda. Stereo olarak tek iki girişli kullanmaya devam edeceğiz. Bizim tek istediğimiz bütün hoparlörümüz ses versin. Bakacağız şimdi. Evet, hummalı bir çalışma sonrasında hoparlörümü toparladım. Çok şükür bozmadım. Elimde kalmadı. Elimde kalsaydı zaten çöpe atılacaktı. Artık şu an sizinle beraber uzun zamandır çektiğim bu çileyi bakalım bütün hoparlörden ses alabilecek miyim? Gördüğünüz gibi toplamda 5 adet hoparlörüm var. Bir de woofer. Şu an açalım bakalım. Bir tane müzik açalım. Evet, şu an açtım. Evet, şu an reklam veriyor. Hoparlörümüzü açalım. Evet, gördüğünüz gibi hoparlörümüzü açtık. Sesi de yarıda zaten şu anda. Evet, reklamı geçiyorum. Ve şu an sesi veriyorum. Evet, woofer gayet güzel.
Gördüğünüz gibi. Evet, test gerçekten başarılı. Bu şekilde bu hoparlörü kurtarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakın artık hiçbir şekilde cızırtı veya hoparlörün birinden ses var birinden ses yokmuş gibi bir olay bulunmuyor. Gayet de yani eskisine göre çok net veriyor sesi, öyle söyleyeyim. Bu yapılan salak ve adi düğmeler yüzünden çok çekiyoruz ama maalesef bunlardan bu şekilde kurtulabiliriz sadece. Evet, gerçekten güzel. <clears throat> Bu sorunu da çözmüş olduk. Gerçekten sevdiğim bir hoparlörümdü. Yani benim ev ortamım içinde wattı ve sesi gayet yeterli bir hoparlördü. Bu sorunu çözdüğüme çok sevindim gerçekten. Ben de bu şekilde yine o aptal dandik düğmesi çalışmayan ikili bilgisayar hoparlörleri de var. Onları da yine aynı şekilde lehimleyip sorunu çözeceğim. Artık oraya kürdan sıkıştırmak, parmağımla hafif hafif yoklayıp birinden ses var mı, birinden ses yok mu, niye ses böyle dandik çıkıyor gibi delirmeler bitti. Siz de bu sorunu yaşarsanız bu şekilde çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.